Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet. Gidelim arkadaşlar şöyle. En son hayvanat bahçesi yapıyorduk. Oradan devam edeceğiz. Çok karanlık olmadı mı?
Faruk Yahya Ahmet'e yardım eder misin? Geliyor yanına.
Pardon. Sesler geldi. O sesler çok pardon.
Abi.
Arkadaşlar bir saniyeliğine bir izin verebilir misiniz? Birazcık, birazcık sürebilir. Pardon ona. Yani birazcık izin verin lütfen. Bir dakika. Çok az sürebilir. Ahmet bir daha gelme diyeceğim. Arkadaşlar geldim. Şimdi yapalım evimizi. Yani hayvanat bahçemizi yapalım. Arkadaşlar bunun babama bağlı bunları göndermek. İki video iki video YouTube'a gönderiyor. Babam gönderiyor bunları. Yani ben bunları ne çabuk babam gönderirsem onu da YouTube'a göndereceğim. Arkadaşlar diyelim ki bu videoyu bulamadınız. İlla ki benim videolarımızın bütün hepsine bakmanıza gerek yok. Need for Speed'e de 100'den fazla bir like yapabilirsiniz. Yani kabul. Yani bir tane videoma bütün videolarım olabilir. Yani bir tane içlerimden bir tane video olabilir. Pardon, birazcık ses geliyor. Kardeşime sesini kıs diyeceğim. Ahmet sesini kısar mısın? Pardon dedim ama inşallah bir sıkıntı değildir. Evet şöyle arkadaşlar, karanlık olduysa burası meşale koyalım. Durum şuradan meşalemizi alalım. Meşale. Heh. Arkadaşlar bakın bu kızıltaş meşalesi var ya, bu hiç aydınlatmıyor arkadaşlar. Bunu tercih etmiyorum ben. Meşale, normal meşaleyi tercih ediyorum. Bakın meşale nasıl aydınlatıyor. Bir tane koysan hemen aydınlanacak. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın ne çabuk aydınlandı. Arkadaşlar dışarıda birisi mi var?
Arkadaşlar hayvanat bahçesini ben abartmadım mı acaba? Şöyle koyalım şuraya da hayvanat. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koydum. Meşaleler aydınlanıyor. Gördüğünüz gibi aydınlattım. Tamam. Şimdilik gelelim asıl yapacağımız tavanımıza.
Ne güzel yapmışsın.
Arkadaşlar. Şöyle tavanımızı yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar şurayı da yapalım. Burası zaten kısa sürer.
Birazcık sesini açacağım.
Hayır Ahmet, açma. Evet arkadaşlar, bir dakikamız kaldı videoyu bitirmemize. Ya hapishane mi aldım? Tövbe estağfurullah. Gerçekten. Hah. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitti. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada diğer videoda bunun devamını yapacağım, söz veriyorum. Görüşürüz. Sağlıkla kalın.